Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda kamu kurumlarının alım ilanlarını sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de alım ilanlarından haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmanız yeterli arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, kamu kurumlarına binlerce kişi alınacak. Kimler başvuru yapabilir? Lise, ön lisans ve lisans mezunları başvuru yapabilir arkadaşlar. Başvurabileceğiniz kurumlar hangileri ve nasıl başvuracağınıza hep birlikte bakalım arkadaşlarım. Şimdi kamu memur alım ilanlarına bakalım. Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan defterdarlık uzman yardımcılığı giriş sınavı arkadaşlar. 29.01.2021 tarihinde başvurabilirsiniz arkadaşlar. Bir diğeri Hazine ve Maliye Bakanlığı stajyer hazine kontrolörlüğü sınavı ilanı var arkadaşlar. 17.02.2021. Muş Uzgörür Belediyesi memur alımı arkadaşlar. Alım ilanı 05.02.2021 tarihinde başvurular başlıyor arkadaşlar. Çankırı Yaylakent Belediyesi memur alımı ilanının 28.01.2021. Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreterliği Uzman Yardımcısı sınav ilanı 29.01.2021. Bir diğer arkadaşlar Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'ndan uzman yardımcılığı giriş sınavı 12.02.2021. Fırat Kalkınma Ajansı'ndan personel alımı 15.02.2021. Ticaret Bakanlığı'ndan Ticaret Uzman Yardımcılığı giriş sınavı ilanı 29.01.2021. Adalet Bakanlığı Adli Tıp Kurumu Başkanlığı'ndan personel alım 29.01.2021 arkadaşlar. Adalet Bakanlığı Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü'nden Ceza İnfaz Kurumu Katibi alım ilanı arkadaşlar 05.02.2021. Burada arkadaşlar alım ilanları ve başvurabileceğiniz tarihler var. Beraber bakalım. Adalet Bakanlığı Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü'nden öğretmen alımı 29.01.2021. Adalet Bakanlığı'ndan avukat alım ilanı 25.01.2021. Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'ndan Bilişim Uzman Yardımcılığı Giriş Sınavı 19.02.2021. Devlet Hava Meydanları İşletmesi Genel Müdürlüğü'nden Asistan ve Hava Trafik Kontrolörü Giriş Sınav ilanı 26.02.2021. Mevlana Kalkınma Ajansı'ndan personel alımı ilanı 26.02.2021. İstanbul Büyükçekmece Belediyesi Zabıta Memuru alım ilanı 10.02.2021. Kırıkkale Bahşılı Belediyesi memur alımı 12.02.2021.
Kamu İhale Kurumu'ndan personel giriş sınavı 29.01.2021. Kilis Elbeyli Belediye Başkanlığı'ndan ilk defa atanmak üzere memur alımı 22.02.2021. Kütahya Yenikent Belediye Başkanlığı'ndan ilk defa atanmak üzere memur alımı 22.02.2021. Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan ilk defa atanmak üzere itfaiye eri alımı 19.02.2021. Jandarma Genel Komutanlığı Sözleşmeli Uzman Erbaş alım ilanı 31.01.2021. Konya Büyükşehir Belediyesi Zabıta Memuru ilanı 26.02.2021. Rize Pazar Belediye Memur Alımı ilanı 24.02.2021. Sayıştay Başkanlığı Sözleşmeli Personel Alım İlanı 03.02.2021. Arkadaşlar burada kamu kurumlarının memur alım ilanları var. Bunlara bakabilirsiniz arkadaşlar. Toplu bir şekilde olması sizin için avantaj. Tek tek bakarsınız arkadaşlarım. Şartlarına incelersiniz. Bir tanesini örnek olarak beraber inceleyelim. Ceza İnfaz Kurumu Katibi alım ilanı arkadaşlar. Adalet Bakanlığı'nın. Şartlarına bakalım arkadaşlar. Genel şartlar: Türk vatandaşı olmak, kamu haklarından mahrum bulunmamak, ceza hukukuna uygun olmak, askerlikle ilişiği bulunmamak, KPSS'den en az 70 almak arkadaşlar. Dediğim gibi tek tek okursunuz bütün şartları, başvuru şartlarını. Ona göre tercihlerinizi yaparsınız arkadaşlarım. Mesela kaç kişi alıyor? Bandırma arkadaşlar. Ceza İnfaz Kurumu 4 kişi alıyormuş arkadaşlar. Yok pardon, 9 kişi arkadaşlar. 4 ve 5 farklı 1 ve 2 nolu T tipi kapalı ceza infaz kurumu. Diyarbakır 8 kişi alınıyormuş arkadaşlar. Hatay 8, İskenderun 5, Bakırköy 45, İstanbul 18, İzmir 20, Kayseri 10, Kocaeli 6, Tarsus 16, Tekirdağ 5, Van 10, toplam 160 kişi alınacak arkadaşlar. Dediğim gibi tek tek bakarsınız arkadaşlar. Hepsini incelersiniz. Ben zaten videonun açıklama kısmına linki bırakacağım. Hepsine tek tek bakın arkadaşlarım. Lise, ön lisans ve lisans mezunu arkadaşlarım. Ya şartlarınız tutuyorsa muhakkak başvuru yapın. Şansınızı deneyin derim. Hakkınızda en hayırlısı olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.